Hayatının damla damla akışını izle.
Ay ay ay. Ay ay. Ne oluyor şimdi bu oyunda? Zed mid var. You're mad, yenilmez Ignite, tamam. Erken oyunda zaten Zed'e karşı güçlüyüz. Auto atak atmaya geldiğinde Q auto atak atacağız. Ignite'de olan bir Zed'e karşı oynuyoruz. Dikkatli olacağız. Kafamıza auto atak atmaya başladığında geri çekilmek zorundayız kendisinden. Ashe Thresh var takımda.
A vital
Atış bırakalım buraya.
Has spawned.
Oh. <clears throat> Tamam. Zaten Zed'e karşı bir sürü öğreticim var, YouTube'da bakabilirsiniz. Bu maçı da anlatarak oynayacağım. Koridora gelir gelmez Q skill ile başlayalım. Bir tane de auto atak attım. Geri çekiliyorum. Şimdi minyona dokunmuyorum. Bizim Thresh iyi, evet. En son iyi oynamıştı yani, bakalım. Q takasına girebilirsiniz. Word. Eğer kızart bile de oynuyorsanız.
I love 'em.
Çünkü minyonu Zed'in sadece Q ile alması lazım minyonu. Bana atarsa minyonlara yaklaştığında dayak yiyor. Biraz agresif bir Zed var karşımızda. Yani iki tane Q denedi bana. Normalde denemezler.
I've got you.
Ben bugün koridorda minyon alamıyorum. Niye öyle oldu ya? ZEDXSMURF mi var karşımızda? Harbi mi ya? Bir tek ZEDXSMURF gelmemiş zaten Zed'lerden karşımıza. Yoksa dalga dalga geçmek için mi ZEDXSMURF olduğunu söylüyorsun?
A harvest moon, so aptly named.
Bakarız, araştırırız. Ben burada koridoru oynarken bir yandan ZEDXSMURF mü değil mi bir araştırın. ZEDXSMURF değilse banlayalım arkadaşı.
Please flow.
Daha fazla damage yememek için Ghost basıyorum. Adamda yenilmez var. Ignite var. Yani bu hoş olmadı. Şu an koridoru kazanıyorduk. Kaybediyoruz şu an. Ne yazık ki. Ghost basmak durumunda kaldım.
I'm absolutely livid.
Artı canımı doldurmama izin vermeyecek Zed. Yani anlık. Bir tek ZEDXSMURF gelmemişti Zed oynayanlardan zaten. Betrayal geldi. LL Stylish geldi.
Care to make a donation?
Bir tek ZEDXSMURF gelmemişti. Bütün Zed'leri ezdik. Bu Zed'i, ZEDXSMURF'ün Zed'ini şu an maalesef yani Lilia level 3'te götüme QW attığı için Ghost'um da gitti. Canım da kalmadı. Devam ediyoruz. Hayırlısı diyoruz.
Something is
Ignite var. Solo kill yiyebiliriz. Potion içeceğim bu arada. Özgür teşekkürler bu arada Prime için.
W erken atacağım. Ignite atıp öldürebilir çünkü benim.
Trickling progress.
Adamın W'si yok. Hadi bana da yardım et. Oho da, bro. Bro öldürecek adam beni. Alo. Adamda W var oğlum. <laughs> Adamın W'si yokken niye? Oho. Yani. Neyse. Yetişti mi kanona da? Kanona da yetişti adam ya. Abi şaka mı bu ya Zek?
I love cat.
Hiçbir işe yaramadı ki yaptığı hareket. Ne kanonu kaçırtabildik, ne flash forcelayabildin, ne spell forcelayabildin. Bomboş, bomboş bir hareket yani.
A vital decision. Wonderful.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Bildirimler gelmiyor maalesef. Bildirimler gelse.
I love a warrior
Ignite'ı var. Sola kill atacak arkadaşlar. Adım attığım anda öleyim.
moment.
WQ Ignite. Yapacak bir şeyim yok yani Lilian'ın o hareketinden sonra. Ignite'ım olsa belki agresif oynayabilirim ama Ignite'ım yokken oynayamam.
I've got you.
Okey, sola killledik. Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Şunu Ignite'ını aldık. Güzel.
I'm absolutely livid.
Ne itici insanlar var. Yani doğal olarak canım. Doğal olarak. Şimdi burayı bir crash edelim bakalım.
Please let it all out.
Fazla agresif bir Zed. Yani oynadığım bütün Zed main'ler diğerlerinden daha farklı şey gösteriyor. Mesela Aziz şu anda diğer oynadığım Zed'lere kıyasla çok daha agresif bir setup.
Pool our efforts.
Aynı zamanda çok daha agresif Shurikenler atıyor. Betrayal'e karşı da oynadık. LS Sarış'a karşı da oynadık. Daha böyle nasıl desem bana yönelik ama bu mantıklı bir hareket değil. Çünkü bakın CS'de hayvan gibi öne geçtim şu anda bu hareketleri bana denedikçe. Sürekli bana deniyor, sürekli bana deniyor. Daha değişik bir varyantta Zed oyuncusu. Hadi bakalım. Bu agresifliği aslında başını belaya sokacak. Başını belaya da soktu.
A vital decision.
Öldü az önce. Level'da da öne geçtim. Devam edelim. Minyonda daha fazla öne geçmeye devam ediyorum. Görüyorsunuz. Zed vs Vlad'da kim alıyor? Vladimir alıyor. 4 kill'li Gangplank. Maşallah. Ölüme devam galiba. Zek. Zek hatalı oynadığı için şey dedim. Gel dedim mid lane'e, top lane'e. Top lane'i sal kankam. Ulti atacak. Ben o şu an mid lane'e gank gelse ilk double kill atmıştım. Her neyse.
My cup is empty.
Oh.
The clock.
Anla ki öldüremedik. Bayağı az kaldı canım. Şimdi Lilia'nın nerede olduğunu bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tertemiz. Kanka yani <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Gideyim ben buradan kaçayım. Bayağı temiz oynadığımızı söylemem gerekiyor. Gayet iyi maçtı çünkü. Şöyle söyleyeyim size. Ulti falan mı atacaksın bana? Vururum kafana ölürsün kanka, dikkat et.
Trickling progress.
Çok şov yapmamaya çalış. Bayağı iyiydi yani erken oyunda falan şey de gelmişti. Lilia yardıma da gelmişti. Ghost'umuz da yoktu. Ona rağmen solo kill attık.
A vital decision.
An enemy has been slain.
Burayı hızlı bir şekilde ittireceğim çok çünkü üstün bir konumdayım şu anda. Sürekli koridoru kafasına pushlu istiyorum. Kanon kaçırdı bana.
Wonderful.
Mid lane'e tıklarlarsa aslında çok rahat bir şekilde <laughs> He's French. French olmasıyla ne alakası var ya adamın? Anlamıyor mu İngilizceyi yani? He is French.
I've got you under my skin.
TP yok adamda bu arada. Burayı hızlı bir şekilde pushlayıp plate alabiliriz.
The clock.
Bayağı öndeyim şu an. Mitik eşyam bitti bu plate'le birlikte. Oh, nice. Nice. Ya ne kadar ırkçı ya.
Absolutely living.
Aha. Aa, ultiyi atamadım ya. Neyse ölecek her türlü. Flash da kaçamaz çünkü oradan.
An enemy has been slain.
Aa, Zack'te kaldı. Şanssız. Ama plate alamadı. Süper. Ejderha kaç saniye? 1.53. Okey. Oyun şu an bayağı iyi gözüküyor.
Deliciously vague.
Turret plating will soon fall.
Third plating düşmeden bir plate daha alabilir miyiz acaba? Bakalım. Şu an base atmamız için herhangi bir sebep yok arkadaşlar. Baktığımız zaman zaten almamız gereken her şeyin çantada olduğunu görüyoruz. Şu anda yapmamız gereken tek şey ya para biriktirip Mejai'ye tıklayacağız ya da aşırı büyük sopaya tıklayacağız. Artık Mejai'yi ya da base atana kadar biriken para durumumuza göre, biriken karamür durumumuza göre alacağımız eşyaya karar vereceğiz. Hadi bakalım.
Please let it all out.
Ay ulan o kadar yakındı ki. O kadar yakındı ki.
An ally has been slain.
<laughs> Damage'a bak be. <laughs> Damage'ı gördünüz mü? Adamın suratına yumruğu bir koydum. <laughs> Karma'nın suratına yumruk attım az önce.
Let's pool our efforts.
Drake oynayabiliriz şu an.
Wonderful.
Güzel, 15 dakika 142 CS, şu an inanılmaz iyi durumdayız. Böyle devam edersek. Şu an Zed'i öldürmek, Karma'yı öldürmek, Lilia'yı öldürmek benim öne geçmem için bunlara gerek yok.
Killing spree.
Bu şekilde tuttuğum sürece bu level diff zaten aramızda kapanmayacak. Her zaman zaten daha güçlü olacağım. Şu an yapmam gereken tek şey ölmemek. Bunun her maçta bu şekilde söylüyorum. Her maçta size öğretiyorum. Şu an öne geçmek için karşımızdaki herhangi birisini öldürmemize gerek yok. Agresif oynamamıza gerek yok. Tamam. Tabii ki de gücümü kullanıyorum şu anda.
I've got you under my skin.
Your team has destroyed a an ally.
Yani damage dahi vuramıyor. Sadece yukarıdan Lilia ve Karma gelecek. Bu agresif kliklerin herhangi bir manası yok. Nerede olduklarını gördüğüm için bu klikleri atıyorum. Rastgele klikler atmıyorum. Şimdi mesela bana geldiklerini biliyorum enemy team'in. Artık o agresif klikleri bırakıyorum. Bot top lane'de olduğunu gördüm Karma ve Lilia'nın. O yüzden mid lane'in üstüne tıkladım, agresif oynadım. Şimdi bırakıyorum. Rabadon'a gideceğim ben. Mejai'yi almayacağım ama çünkü Gangplank bir tane varile tek atabilir. Onun dışında belki Lilia R'sine ölebiliriz falan derken Mejai'yi alıp bu oyunu riske atmayalım. Devam edelim. Ölmezsek zaten harika bir durumdayız. Karşımızdaki Zed, ZX Smurf'müş arkadaşlar, haberiniz olsun. Duyduğuma göre.
I'm absolutely livid.
0'a 4 Caitlyn. Ghost basmaya gerek var mı? Belki Karamür'ü kasmak için olabilir. Meji olsaydı belki kasabilirdim. Hadi basalım hadi.
My
Flash'ını aldık. Yani benim Ghost'um onun flash'ından daha değerli de. Dedim belki flash yoksa öldürebiliriz diye. Varmış ama. Bot lane'deki minyonları alacağız şimdi. Buraya gidelim. Zed şu anda sağdan soldan kill toplamaya çalışıyor derken benim matchlemeye gelmiş. Benim matchlemeye geldiği sürece asla öne geçemeyecek. Benim için okey yani. <clears throat> Tabii ki o da scale building, bakın yenilmez oynuyor. O da minyon kesici güçlenecek. Gayet iyi minyon kesmiş. 20 CS diff var aramızda ama 143 gayet iyi şu an. Aha.
trickling progress.
Enemy killing spree. Rampage. Rampage.
Nice try. Eline sağlık. Güzel denedim.
Base atalım. Baron kolu verildi. Evet. R'ye basıp GP R'ye basıp öldürecek bizi. Hayırlısı bakalım. DPS'lerim bakalım. Güzel kol aldık. Aa! Bro, what the fuck is this bro?
Dominating. Unstoppable. Your turret has been destroyed.
Double spell kullandık. Herkes anti-heal var galiba enemy team'de.
Your turret has been destroyed.
Bana anti-heal'ı kim vurdu giderken? Ignite falan mı yedim ben? Yok. Sleepy time.
Has been slain.
Benim bir şey yapmama gerek kalmadı ya. Bizim çocuklar halletti galiba. Gayet güzel. Ah. Ah. Ah.
Your team has destroyed.
En azından bizim çocukları şey yaptık diyebiliriz. Nasıl desem? Oyundaki sigorta olarak, Vladimir sigortası olarak değil mi? Üstümüze Lilia geldi, Karma geldi.
Has destroyed a turret.
I don't know about this bro.
Your team has destroyed
Motivasyon değil de varlığımız motivasyon diyelim ya çocuklara. Ha. Olabilir, olabilir, olabilir. Ben kamplandım demiyorum da.
been slain.
Wow. Kaç saniye öldün?
Enemy double kill.
Wow. Kaybettik maçı. MC aldıktan sonra ölüşe bak benim.
Legendary.
Anla ki.
Ally has been slain.
Ben de gank yedim, o da gank yedi. Bunu alabilir miyiz ya Zac olmadan? Yok, bunu Gangplank ultiyle çalar ya. Ben şu oyunu tamamen sağlam Zac'le dalga geçiyorum şu an. Bu emin değilim bu konu hakkında çocuklar ya. Gangplank Reis'i bunu almıyor mu ya? Bu çok saçma bir karar değil mi bu? Neyse ki Vladimir var, smite atıyor. Ay ananın. Yeter artık, tekleme beni be adam. Ben kaçayım buradan, beni öldürüyor Gangplank. Oha Thresh. Oh oh oh. Oh, eş ne yap? Faker.
İnanılmaz. Unbelievable. Ben Gangplank'in kurbanı ben oldum arkadaşlar, anla ki ya. Beni seçti adam. 30 kilo Gangplank bana combo atmaya seçiyor. Bayılıyorum, yapacak bir şey yok. Gumayusi. Gumayushi. Öleceğim ama şimdi burada bekliyor ya. <laughs> Ulan Volek gibi adamım, yemin ederim var ya. Gerçekten yani unbelievable game experience, game knowledge. Oğlum.
An ally has been slain.
Aa, kimse ölmedi. Aa, kimse. Ana oğlum FF lan. Allah belasını vermesin. Karmayı ölüyorum. Oğlum niye kimse ölmüyor? Ben ne kadar şanssızım ki.
Your team has destroyed a turret.
Oh. Damage'a bak benim.
Double kill.
Biraz useless kaldık. Sanmıyorum şu an oyunun bu hale gelmesinin sebeplerinden birisiyiz ama çok ekstra bir şey yaptığım söylenemez de. Yani o mid game, early game ve mid game'deki varlığımız yeterliydi bence. Çocuklar toparladı sonrasında. Baron'u aldık, oyunu kaybettiler. Baron'u beklemiyorlardı. Baron kolu gayet iyiydi.